Çocuklar kare ve dikdörtgende çeşit yoktur. Fakat üçgende çeşitler vardır. Açılarına göre üçgenler vardır. Kenarlarına göre üçgenler vardır. Biz burada şimdi kenarlarına göre üçgenleri göreceğiz. Kenarlarına göre üçgenler çok kolay bir konudur. Şöyle kısaca ben size anlatacağım. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve çeşit kenar üçgen şeklinde isimlendirilir. Eşkenar üçgende çocuklar bütün kenarların uzunlukları eşittir. Örneğin ben buraya 2 santimetre vermişim. 2 santimetre AB kenarı 2 santimetredir. BC kenarı da 2 santimetredir. CA kenarı da 2 santimetredir. Bakın AB kenarı 2 santimetre, BC kenarı 2 santimetre, CA kenarı 2 santimetredir. Üçgenlerde biliyorsunuz farklı bir isimlendirme daha vardı. Nasıldı o hatırlarsınız. Biraz önce anlatmıştım. Örneğin AB kenarı aynı zamanda şu köşedeki büyük harfle yazılan C kenarı ismini alır ama bu sefer küçük harfle yazarız. C kenarı. Peki şu kenarın ismi nedir? BC kenarının ismi nedir? Aynı zamanda küçük harfle A kenarıdır. Peki burası nedir? AC kenarı nedir? Köşedeki harfin adını alır. B kenarı olur. Küçük harfle. Evet. Buraya da ben buraya yazmıştım bakın. C kenarı 2 cm, A kenarı 2 cm, B kenarı 2 cm. Bütün kenar uzunlukları aynı ise böyle üçgenlere eş kenar üçgen denir. Eş. Hepsi aynı. Uzunlukları aynı. Fakat bir şey dikkatinizi çekti mi? Bir önceki dersimde kenarlar şöyle gösterilir demiştim. Bakın. AB kenarı köşeli parantezle gösterilir demiştim. Bakın. BA kenarı veya işte CB kenarı diyelim. CB kenarı köşeli parantezle gösterilir demiştim. Bakın. Evet. Peki burada neden köşeli parantez yapmadım? Evet. Bunun sebebi eğer kenar uzunluğu verilmişse köşeli parantezle gösterilmez. Bu şekilde gösterilir. Sınırlandırmış oluyoruz bakın. Çünkü kaç santimetre olduğu belli. Eğer kenar uzunluğu verilmişse karede de böyledir, dikdörtgende de böyledir, üçgende de böyledir. Kenar uzunluğu verilmişse bu şekilde gösteriyoruz. Verilmemişse köşeli parantezle gösteriyoruz. Anlaşıldı mı? Evet. Birinci üçgenimiz eşkenar üçgen dedik. Bütün kenar uzunlukları aynı olacak.
İkinci üçgen çeşidimiz ikizkenar üçgen. İkizkenarda nasıl oluyor peki? İkizkenarda çocuklar iki tane kenar uzunluğu eşit, üçüncü kenar farklı. Bakın buradaki artık tek tek açıklamama gerek yok. L kenarı demiştim buraya. L kenarı adını nereden alıyor bu? Bakın şuradaki L'den alıyor. Burası da A kenarı. Bu ismi nereden alıyor? Karşısındaki köşedeki harften alıyor. Burası da Y kenarı. Karşı köşedeki harften alıyor adını. Evet, bu şekilde de gösterilebilir demiştik. Bakın. YL kenarı, YL kenarı yani A kenarı 5 santimetreymiş. AY kenarı yani L kenarı 5 santimetreymiş. LA kenarı, Y kenarı yani 7 santimetreymiş. Ne oldu şimdi? İki kenar uzunluğu birbirine eşit. Üçüncü bir kenar farklı uzunlukta olduğu için bunlar ikiz olmuş oluyor. Bakın burası ikiz. İkiz. O yüzden bu üçgenlere ikiz kenar üçgen denir. Bunu da geçiyorum. Ve son üçgenimiz. Çeşit kenar üçgen. Çeşit kenar olduğu için bakın ben de çeşitli kalemlerle yazdım. Yine üçgenimiz ZPR üçgeni. Üçgeni hatırlarsınız nasıl gösteriyorduk? Karede ve dikdörtgende sadece köşelerin harflerini yazıyorduk. Ama üçgende köşedeki harfleri yazıp üzerine bir tane dik üçgen yapıyoruz böyle. ZPR üçgeni diyoruz. Evet. ZP kenarı ya da PZ kenarı diyelim. PZ kenarı, PZ kenarı 5 santimetre. RP kenarı, RP kenarı 6 santimetre ve ZR kenarı, ZR kenarı 4 santimetre. Bakın bütün kenar uzunlukları birbirinden farklıysa bu tür üçgenlere de çeşit kenar üçgen denir. Biraz önceki, daha önceki attığım videoda da çocuklar bakın üçgenleri bu şekilde göstermiştik. Üzerine üçgen yaparak. Fakat kenarları köşeli parantezle göstermiştik. Tekrar ediyorum. Eğer uzunluk verilmişse, uzunluk verildiği zaman kenar uzunluğu verilmişse kenarlar bu şekilde gösterilir.